İyi günler. Çudu yapıyoruz ve e, çudu için ilk e, olarak içliğini hazırladık. üç yüz gram kadar e, dana ve koyun kıymasını koyduk. Üzerine yüz gram kuyruk. Hafif bir su gezdirdik. Hafiften kavurduk. Ve üzerine soğanını ekledik. Kapağını kapattık ki birazcık soğan suyunu versin. Hafiften de tuzladık ağız tadımıza göre. Ve şimdi artık e, içliğimiz olmak üzere. Altını kısıyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Çok kızartmamıza gerek yok. O zaman içliğin tadı olmaz. İçliğimize tatlandırıyoruz. Türkiye'de bunun ismini tam olarak bilemiyorum ama şimdi araştıracağım videomun altına koymak için. Bizlerde cire derler. Kuş üzümü kadar küçük küçük oluyorlar ve eşki tat, tatlı böyle bir tat. Bu içliğimizde öyle bir içli olması lazım. Ben buna zerdeçal da ekledim sizden nazarlardan kenar. Azıcık bir tarçın ekliyorum. Tarçın ekledim. Kızıl gül çiçekleri ekliyorum. Şimdi bende vardır diye ekliyorum. Sizde yoksa e, onsuz da yapabilirsiniz. Karabiber ekliyorum. Bizim yemeklerin olmazsa olmazı karabiber. Ve e, annemin bana gönderdiği Özbekistan kimyonu. Ben onu öğüttüm. Öğütülmüş halde kimyon ekledim bir tutamda. Azıcık da tat olsun et otu ekliyorum. Yedi baharım yoktu. Yedi bahar da ekleyebilirsiniz. Çok yakışır buraya. Ve e, sumak ekliyorum. Bir tutam da böyle sumak ekledim. Karıştırıyorum.
Hmm, nefis bir e, koku. Harika bir koku geldi. Ve kapağını sıcak haliyle kapatıp bu halinde demlenmeye bırakıyorum. Ben hamuruna geçiyorum. beş yüz gram un koyduk. Açıyoruz. Bir tutam tuz ve bir tutam da içine şeker atıyoruz. Yaş maya kuru halinde. Bu şekilde tercih ettim. Koyuyoruz. yüz gram da ev yumuşaklığında tereyağı. Güzelce koyuyoruz içine. İki tane yumurta ve de hamurumuz bu kadar. Malzemeleri unla birleştirdik. Ovma yaparak. Şimdi oda sıcaklığında su ekleyerek hamurumuzu yapıp bitiriyoruz. Yaparken size önerim gerçekten de yağını oda sıcaklığında yup yumuşak yapın. Halde ekleyin hamurunuza. Eğer yup yumuşak değilse de, yani telesirseniz de eritip ekleyin o yüz gram yağı. O neden? Çünkü o zaman bilmeyeceğiniz halde hamuru toparlarken ununuz çok gidecek. Ununuz çok gelirken de bu da pişirdiğiniz e, çuduların tadını etkileyecektir. Şimdi benim onu e, hamurum olmuş şekilde ve üzerini kapatıp beklemeye alıyorum. on dört tane künde yaptık ondan. Üzerini kapatıp bir on dakikalık kenara bırakıyoruz. E, yumuşasın diye kündelerimiz ve tepsimin birinin içine streç çektim. E, kündelerimin hepsini birer birer ketede olduğu gibi yayıp bunun içine düzüp e, yağlayacağım. Kete ve nazikte olduğu gibi e, bunu da bol yağlıyoruz. Yufkalarımızı birer birer açtık. Üst üzerine yığdıkça da bol bol tereyağıyla yağladık. Daha eklememiz lazım. Yani katlamadaki gibi az yağla değil, daha çok yağla yağlıyoruz. Gördüğünüz gibi ketelerimizdeki gibi bol yağla yağlıyoruz. Yani katlamadaki gibi az yağ değil, bol bol yağlıyoruz bunları. Yufkalarımızı birer birer üst üste koydukça yağladık ve ben e, kündelerim on dört tane çıktığı için onu yedi yedi böldüm. Şimdi yine Qoğalda, kehtede olduğu gibi sadece çizgi modelinde bunu kesiyoruz. Kestik aparatımızla ve kıvırıyoruz, buruyoruz bunu. O kadar da büyük değil, küçük küçük. Ve bu şekilde de yeniden tepsimize alıp beklemeye bırakıyoruz. Bir on beş dakika o bir kündelerimizi de yayıp yağlayıncaya kadar bunlar artık olmuş olur diye düşünüyorum. Birer birer çeke çeke böyle bu şekilde rulolar haline salıyoruz. Tekrardan standarttan kenar, büyüklü, küçüklü böyle bu şekilde. Ben diğer yedi kündemi yayıp yağlamama devam ediyorum. Ben artık burada altı tanesini yaptım. Şekillendirdim ve şimdi ben size de göstereceğim nasıl yaptığımı. Bunu ince yufka halinde yayarak yaptım. Şunları ise parmağımla açarak, bu yufka yine halinde yayılmış ama kenarları şeker bura, badam bura kenarları gibi bükmelenmiş. Şimdi neden bazıları böyle, bazıları ise böyle model farklılığının sebebini söyleyeceğim size. Genelde böyle ve böyle, yani sebet, balık kulağı şeklinde yapılanları e, e, sıvı yağda kızartırlar. Ama nasıl? on beş dakika fırınladıktan sonra çıkartar, tam pişeceği hale kadar da e, bizim katlamalarda e, börekler e, yok. Katlama ve e, bağırsaklardaki gibi sıvı yağda, peraşkideki gibi sıvı yağda kızartırlar. Ama bu şekilde ince yayılmış olanlar ise sadece fırınlarlar. Şimdi ben size modellerini bir bir elimde göstereceğim açtıkça. Bir tanesini alıyoruz yanımıza ve önce ince açılmışları gösteriyorum size. İnce açılmış için böyle hafiften oklavamızı basıyoruz. Ama çevire çevire ki o ortasında katmerler, katmerliğini kaybetmesin diye. Şimdi bunun bir tarafında büyük çiçek, bir tarafında ise küçük çiçek. Çiçek diyorum bu katmerliğe. O yaranmıştır. Küçük çiçek tarafından dolduruyoruz. İçlik koyuyoruz. Şimdi ben yaptığım çudular mini çudu demek olar ki. Bizim oralarda çok büyük bir el boyda yapılır genelde. Böyle katlıyoruz.
Bu şekilde. Ve böyle katlayarak da altına alıyoruz o katladığımız hisseyi. Şimdi farkını bilmeniz için bunlardan bu. Aynısından. Ve fırında pişecek sadece bu model. Şimdi üçgenini yapıyoruz. Üçgeni için böyle alıp elimde bu ortasını bozmamak şartıyla böyle becerdiğimiz kadar ama kenarlarını da incelterek inceltiyoruz. Böyle üçgen şekilde içlik koyuyoruz. Güzelce katlıyoruz. Kenarlarına da burma atıyoruz. Şeker bura burması. İşte öyle. Bu da bunlardan. Bu da yeniden on beş dakika sonra pişecek fırında, on beş dakikadan sonra yağ atılacak. Şimdi aynısını sadece elimizle yumru şekilde yapıyoruz. Bu şekilde yumurluyoruz. Üçgen değil, yumurluyoruz. Bu şekilde. Ve bunu da doldurarak böyle böyle dolduruyoruz. Katlıyoruz. Ve söylediğim gibi bunları da on beş dakika fırınladıktan sonra sıvı yağda kızartacağız. Ben devam ediyorum. Sonuna kadar pişirecek olduklarımı bir tepsiye aldım. Ve on beş dakika pişirmeye düşündüğüm çuduları da bir küçük tepsiye, başka tepsiye aldım. Şunları ilk atacağım. Fırınım artık beş dakikadır açık, iki yüz elli derecede. Şimdi iki yüz yirmiye alıp şunları bir on dakika kadar fırınlayıp oradan da sıvı yağın içine atıp kızartacağım tam pişinceye kadar. Ve bunlardan hemen sonra da bu çuduları atıp tam kızarıncaya kadar bekleyeceğim. on dakikamız bitti. İkinci çudular fırında. Birinciler için ise sıvı yağımız hazır. Onlar da artık hafiften böyle kızarma gibi yarandı. Onları artık birer birer alıp Kızartıyoruz. Böyle bir yüzü kızardıktan sonra alıyoruz o biri yüzüne ve hemen çıkartıyoruz. Bir de şey etmenizi istedim. Üzü böyle olanları ters yüzüne bu şekilde atıyoruz. Ama böyle sepet balık kulağı gibi olanlar ise yine ters yüzüne atıp kaldırıyoruz. Çok çabuk pişiyorlar. Hiç gözünüzü çekmeden pişirmeniz lazım. Şimdi size değişik gelebilecek bir şey daha göstermek istiyorum. Sıvı yağda kızarttığımız çudularımızı şeker pudrası, şeker kirşanı sepeledik, üzerine septik. Bu size değişik gelebilir etli bir şeye şeker kirşanının tökülmesi ve bunun üzerinden artık e, sumak ekleyerek bu şekilde yeniliyor. Evet, e, şimdi dünya mutfağında her yerde artık e, tatlı ve eşki e, bir, bir arada kullanılıyor. Acı ve tatlı, tatlı ve eşki hep bir arada ve bizim mutfağımızın güzelliği ise bunları biz kimseden almadık. Kendi kültürümüzde var bu. Evet, e, ama e, fırınlanmış olanları ise sadece sumaklayarak yiyoruz. Olanlarım da çıktı. Gördüğünüz gibi çok harika pişmiş ve çıtır sesini duyuyorsunuz. Bu arada misafirlerim de geldi. Görüşürüz. Bay bay.